Tayland Kralı beni aradı. Görüyorsunuz. E, Savadika dedi bana telefonda. E, buyurun dedim kralım, ne istiyorsunuz? Kral dedi ki bana iki tane dedi bana heykel yapmanı istiyorum dedi. Bir avuç içini geçmeyecek şekilde büyüklükte olsun dedi. Tabii kralım dedim. E, biz biliyorsunuz zaten kraldan daha çok kralcıyız. E, fiyatta anlaştık. Bana yüz baht kapora gönderdi kral. Ben de bu eserleri yaptım. Bu eserleri e, ne anlatsın dedi. Dedim yani buna ben karar veririm. Sanatçı olan benim dedim. Ee, insanlığın ilk insanlarını yaptık. Yani bunlar insanlığın ilk insanlarını heykele dökmeye çalıştık. Neyse. E, ardından ben bu heykelleri yaptım. Sonra tam uçacağım. Türk Hava Yolları ile direkt Bangkok'a uçacağım. Bir haber, bir acı haber. Acı acı çaldı telefonu. Tayland kralı ölmüş. Görüyorsunuz.